Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Slime videosu. Biz tutkalımızı döktük, boraksızımızı döktük. Şimdi boyamızı ve tıraş küpümüzü dökeceğiz. Annem bana çok getirip dur. Ben küçük alayım arkadaşlar. Taşındı kızları arkadaşlar. Şimdi nasıl olacak bilmiyorum.
Büyük değil mi o babacığım?
Hı?
Büyük değil mi o?
Büyük el gerekiyor zaten.
Karıştır bakalım.
Karıştırıyoruz. Hemen karıştırmayacağız ama.
Dur.
Biraz ben karıştırdım. Şimdi Burak tıraş küpümüz.
Onu düzgün sık, çok üstüne şey olmasın. Tamam tamam.
Ama bu biraz çok
Tamam tamam tamam. Tut sen şu kaşığı.
tuttum.
Ver bunu bana.
Şimdi babişko sen şu kaşığı tut.
Bir dakika.
Tut babişko.
Ver.
Şimdi
Dur o sen bunu tut, onu ben açayım. O biraz tehlikeli. Ondan az koymamız lazım.
arkadaşlar.
Yoksa bir şey vereceğim başka şuradan bana bir havlu.
Annem, babam, ben.
Sen biliyorsun değil mi nasıl yapıldığını?
Biliyorum.
Aferin sana.
Anne babam tamam diyor. İstediğimiz kadar tıraş köpüğü.
Hayır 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 hayır.
Ama bir şey yapın. Deneyin canım, bakalım nasıl olacak.
Öyle çok konmaz.
Ben dökeceğim.
Bir dakika.
Tamam. Birkaç damla falan dökülüyor sanırım bu.
Bu tehlikeli Adem, bak bu gıda boyası yani her yere bulaşır yani, ondan diyor.
Ne o? Gıda boyası değil mi?
Ben dökeyim.
Dişini yırtsan aşkım.
Makas getireyim mi?
Hayır açtım.
Ben dökeceğim.
Dur bir dakika.
Ne renk o?
Kan kırmızısı.
Kırmızı.
Mor almadın mı?
Yokmuş mor.
Bir damla Adem.
Çok değil.
Ay tamam.
Bir damla daha dök bence. Kaç damla döküyorlar zaten?
2.
Tamam yeter aşkım.
Tamam.
Şimdi ne dökeceksiniz? Her şeyi döktünüz mü?
Hı hı.
Tamam mı? Karıştır bakalım ne olacak.
Tıraş köpüğünü çok döktüm bence.
Diğerlerinden eklersiniz. Keşke koltuğa bir şey, sandalyeye bir şey serseydik.
Tıraş köpüğü niye ekleyeyim bu?
Adem ne olur bulaştırma.
Biraz daha böyle dökelim bence. Çok şey
Bir karıştır ama o şimdi içinde kaldı, tam karışmadı. Bir yerde yoğun duruyor.
Tıraş köpüğünü çok döktün işte Adencim.
dökmedim.
Bak gördün mü?
Ama bence çok beyaz oldu. Biraz daha dökelim.
Hayır bence bak buralarda var. Getir bakayım.
Dur dur tam çek elini.
Aa, içinde böyle bir şeyler var saç gibi.
Çek elini.
Bu anne işi çeksene.
Çek elini.
Tamam aşkım dök. Çok oldu.
Anne dur.
Hayır ya çok olur mu?
Anne.
Bence bir şey daha eklemeniz lazım.
Boraks.
Dök bakalım.
Tamam yeter. Biraz daha kan kırmızısı.
Hayır sen...
Ya anne ellemesen.
Hadi.
Biraz daha kan. Anne ellemesene.
Tamam şunu boş bırakıyorum. Elimdekileri.
El yapışır mı?
Toparlandı.
Pembe oldu ama.
Telefonun şarjı bitiyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
Tamam tamam çek sen.
<laughs>
<laughs> Hemen şarj bitiyor diye.
Şimdi elimize yoğuralım. Başka tut.
Aşkım sen tutsana bunu, ben bir elimi yıkayayım.
Kollarımızı.
Elleme. Bir dakika. Şunu rengini açayım.
Başka kolumun.
Ay aman kolum oldu. Bir dakika. Nasıl bunu şuradan.
İçinde saç gibi şeyler var.
Evet öyle gibi. Bir dakika. Hı. Bakayım.
Dur ben onu elimle toparlayacağım.
Şu kaşığı da al bari benden.
Bence bir şeyler koyayım.
Harbiden köpüğü çok sıktın köpüğü.
Evet bence de.
Sana dedim o kadar sıkma diye.
Babam haklı. Ay ne yapıyorsun? Sakin şampiyon.
Ya, o kadar köpük olmaz. Şu videoyu kapatıyorum artık.
Koluma geldi.
Ama nasıl olduğunu görmedi kimse. Buna biraz tutkal hangisi bu mu?
Bu.
Bir dakika.
Yani çok koydun şeyi.
Sırayla ben karıştıracağım. Anne.
Köpüğü aşırı derecede çok koydum.
Toparlanmıyor. Toparlanması lazım.
Toparlanacak, merak etmeyin.
Öteki ne kadar kolay oluyordu diğer yöntem değil mi?
Yani o daha güzeldi. Bu
Kollarım artık şey oldu. Ne çeksin ben toparlarım.
Anneciğim toparlayamazsın. Bunu şeyi çok koyduğun için onun adı
köpüğü.
köpüğü çok koyduğun için slime olmuyor bu şu an.
Ama olacak.
İnşallah.
Ben biliyorum.
Heh.
Bak.
Boraks. Evet olacak şimdi.
Boraks koyacağım.
Evet.
Ama böyle şey.
Bir dakika.
Çok dağıtma öyle.
Biraz daha.
Benim şeyim de
Bırakır mısın onları be? Heh.
benim.
Anneciğim bırak onu. Ona ekle.
Bak toparlanıyor dedim ben sana.
Çünkü boraks koyduk. Heh. Ver bakayım. Ama ele yapışmaması lazım.
Zaten biraz daha karıştırınca
Heh. Buraları alıyor. Dur.
toparlanınca ele yapışmayacak.
Dur şunları da alalım. Sen elini sıyır. Elindekileri. <laughs> Ver bakayım bana. Heh, oluyor.
<laughs> Dur elimdekilerini alsın.
Bak artık yapışmıyor, gördün mü?
Elimdekilerini de al.
Gel.
Ağlıyor hakikaten.
Gel.
Tamam, ben bunu kapatıyorum artık.
Dur oynamasını da gösterelim.
Aden.
Dur babası.
Göster hadi bakalım.
Dur ben bir ellerimi yıkayayım.
Hayır hayır yıkama, getir buraya.
Dur bekle, dur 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 dur.
Getir, bununla toparlayacağım. Bak buraları bile tertemiz yapıyor. Gel. Gel buraya. Hadi. Hadi.
Köpüğü çok sıktın köpüğü.
Mis gibi kokuyor ama. Tıraş köpüğü.
Tamam artık ver Aden, onu elinde yaparken olur.
Şuraları da toparlayayım.
Anne kolumu biraz daha sıvasana. Anne ben ellerimi
Dur ben şimdi bunu sana biraz...
Dur dur dur, hareket etme.
yıkayacağım.
Yıkama bence ellerini. Bununla oynadıkça gidecek o.
Kıcım. Evet.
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 Anne kollarımı biraz daha sıva.
Ben şimdi kendimi kurtarayım bundan. Bir saniye.
Anne kollarımı da az. O bir kolumda çok sıvar mısın?
Evet.
Bunları da. Ama biraz küçük bir slime oldu. Anne bence bunu bir kabın içinde saklayalım.
Baksana böyle yapınca bütün elim temiz oldu. Bak. Sen de öyle yap.
Tamam.
Ver artık Aden'e onu.
Dur şuralarımı da.
Anne versene.
Bak kendimi kurtarmaya çalışıyorum.
Bakayım.
Biraz daha koymak gerekiyor mu acaba? Yapıştı mı eline? Aşkım.
Bence biraz daha bırak su dökelim. Anne her yerim oldu baksana. Tüylerim çıkıyor.
Aman neden batırdın her tarafı.
Olsun.
Al.
Temizleriz.
Aden.
Evet.
Aden kapatıyorum babacığım. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like Koymayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>